Mazlumun dostu, zalimin düşmanı değerli kardeşlerim. Mısır'da, Suriye'de insanlar katlediliyor. İnsanlık yok ediliyor. Demokrasi, insan hakları ve insan onuru çiğneniyor. Seyirci kalmayacağız, sessiz durmayacağız. Bunun için Sıhhiye'deyiz.
Bas, ben tutayım, sen bas.
yirmi birinci yüzyılın bu büyük kıyımına karşı sesimizi çıkarmak, her türlü baskıya karşı insanlık onuruna sahip çıkmak, mazlumların sesini haykırmak, zulme dur demek ve zalime haddini bildirmek için buradayız. Mısır'da halk iradesine karşı yapılan darbeyi ve darbecileri, katliamlara seyirci kalanları, destek olanları kınamak için buradayız. Katil Sisi ve cani Esed'i lanetlemek, Doğu Türkistan'da Çin zulmünde ezilenlere destek, Junta rejiminin katliam uyguladığı Arakan halkına sahip çıkmak, Siyonist İsrail'in soykırım uyguladığı Filistin halkının yanında olmak, dünya üzerindeki tüm zalimleri protesto etmek için buradayız. Yaşanan zulümlere, gerçekleşen katliamlara, soykırımlara, darbelere, darbecilere, tetikçilere öfkemizi haykırmak, hakkı savunmak, batılı bitirmek için buradayız. Dardayız, zordayız diyenlere yanınızdayız, sizdeniz, sizinleyiz demek için buradayız. Bedenen farklı illerde, farklı ülkelerde olsak da ruhen ve kalben biriz, beraberiz, birlikteyiz, hep birlikte ses vereceğiz. Zulmü hep birlikte bitirmek için buradayız.
Zulme karşı direneceğiz.
Zulme karşı direneceğiz. Zulme karşı direneceğiz. Değerli kardeşlerim, Mısır'da, Suriye'de yaşanan vahşete, akıtılan kanlara, yitip giden canlara, sırtını dönenler, gözlerini kapatanlar var. Birleşmiş Milletler ya susuyor ya da konuştuğu işe yaramıyor. Bu yapısıyla ancak kirleşmiş milletler Avrupa Birliği seyrediyor. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyor. Amerika darbeye darbe diyemiyor. Menfaatim nerede ona bakıyor. Bütün bu zalimler yetmezmiş gibi kimi körfez ülkeleri vahşete para desteği veriyor. Kimileri demokrasi kabusu görmemek için darbecileri kutluyor. Siyonist İsrail Müslüman kanının akmasından zevk duyuyor. Darbecilere her türlü desteği veriyor. Bütün bu ülkeler yirmi birinci yüzyılın Firavun'u Sisi'si, Sisi'yi destekliyor.
Üzülme, gevşeme, Allah bizimle.